Bak yere çıkabilirim.
Ya bir susun. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Vur, vur, inlesin. Güçlerinizi de hitlesin. Hit. Adam
Hepinize bir sus. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Efe, Efe ölmeden kaç.
Bölüm on iki.
Ablamın sesine saldırabiliyorum.
Burak size davet atıyorum.
Öldüm.
Dur, biz şu anda oyundayız.
Öldüm abi.
Sen öldün mü?
Burak çabuk onu bitirin ya da şey yap. Arkadaşlar Buraklar gelene kadar video kesiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Efe video çekiyorum ona göre.
Efe video.
Saldırı takacağım.
Efe.
Saldırı.
Efe sessiz olabilir miyiz?
Arkadaşlar Aprimo rütbe yirmi olacaktı. Bunu bitirip Darle ile oynayacağım. Herkes hazır verebilir. Çocuklar herkes hazır versin.
Efe hadi. Efe ben artık nane olmayacağım. Sana savaşçı önereceğim. O karakter ol. Piper.
Çabuk hazır verin. Sizi bekliyor videoyu izleyenler.
Piper'lı kıyafetli.
Tamam Efe, hazır ver.
Kıyafetli mi kıyafetsiz?
Kıyafetli olmanı istemiştim. O daha güzel gözüküyor. Diğer kısım masmavi. Kötü.
Hem daha güçlü bu kıyafetli.
Ben adım hızlandırıcıyla sizden daha öndeyim. Daha doğrusu herkesten.
Burak gördük seni.
Bak. Öldürün.
Öldürdüm Burak. Tamam aldım öldüm.
Dur gidemedim biraz. Şey yap.
Efe saldır.
Arkadaşlar görü. Burak çok fazla ses çıkarmayalım.
Dur bir saniye, ben buradan buraya geçebilir miyim adım hızlandırıcıyla? Ana hiç yapayım.
Burak ben gitmiyor.
Abi sen şu anda öldün.
Destek atışı.
Herkes öldü. <laughs> Bizim kaleyi tarıyor herkes.
Evet onu ben de farkındayım. Ben bir taneyi öldürdüm.
O iş bende.
Aha adamı nasıl öldürdüm?
Herkes öldü. Bir tek ben yaşıyorum.
<laughs> Niye sen silisin?
Adamların kalesine koşuyorum. Çünkü benden seni ve seviye altı yedi miydi? Unuttum.
Hayır oradan geliyor Efe. Burak kafanı kaşıyacağına yardım et.
<laughs> Kafam kaşıyacağına yardım ediyor. Abi sen, siz onu halleder misiniz?
He.
Efendim.
Bana bakın lan.
He.
Sessiz olun lan. Ne bağırıyorsunuz?
Efe bağırıyor. Ben sessiz konuşuyorum ve az konuşuyorum.
Orada şimdi telefonları alacağım elinizden şimdi ha.
Benimkini alamazsın ki.
Buradan kapatınca oynayamazsın.
Yo, oynayabilirim ki.
Yarın akşam da yarın da geleceğim zaten, merak etme yarın akşam.
Oynayabilirim ki. Sensin.
Ya hadi hazır verin. Burak sana hile olma başka bir şey oldu döveceğim seni.
Ben kol olayım. Tamam.
Efe ver yıldızı. He tamam.
Hızlı dolma aksesuarı olsun. Abi maçtayız, başladık. Ve koşma modundayız şu anda. Koşmalısın. Koş.
Bak bak ben bizim orada dokuzun karttan limon çıktı. Limon, ikili karttan limon çıktı.
Oradan geliyor Efe Burak.
Hmm. Broşka öleceksin değil mi?
Leon falan çıktı bana. Bizim orada dokuzun karttan.
Ana öldüm. Abi ölümünati bizim kalenin canı. Abi sen adamların kalesine saldır, biz ikimiz kaleyi şeyi patlatıyoruz.
Sen kimsin?
Hmm. Efe beni koru.
Ana. Avradı.
Efe beni koru. Süper gücümle kalelerine gideceğim.
Ben yardıma geliyorum.
Sen ölürsen direkt sen.
Koruyorum tamam Burak, ben senin yanındayım.
Ya kalelerine vuramadım.
Burak ben senin yanındayım.
Ben olsaydım ben daha kötü oynuyordum.
Hmm. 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 Hmm.
Ya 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 ya.
Destek atışı.
Sen dışında vuruyor.
Ben vuruyorum. Ben adamların kalesine vuruyorum.
Hmm. Hmm. Evet ben oradan, ben buradan.
Ya altmış üç altmış üç kaldı.
Arkadan ben geliyorum.
Bir kere daha sıkıyordum, sıkamadım.
Hmm. Hmm. Ben defans yapmaya çalışıyorum.
Çalışıyor. Saldırı. Hayır Burak öldü. Abi ben de öldüm. Efe saldır şuna.
Efe tek şans değil ulan.
<laughs> He Burak bir de onu deyip öyle yapıyor ya, çok iyi.
İki tane iki kere kullandım artık.
Süper değil.
Süper osuruk.
<laughs>
<laughs> Ya öldüm. Niye kimse benim yanımda değil? Herkes Burak'ın yanında toplaşmış.
Abi ölüyor.
Kaybettik. Lan yardıma gelin kuşlar. Aa öldürdüm tamam. Aprimo orada. Aprimo. Aprimo.
Süper gücü doluysa sıçmadık. Benim süper gücüm dolu.
Öldü zaten. Niye ikiniz öldünüz? Benim de karakter şeye gitti.
Hayır.
Dört bin can.
Beni çok kızdırdınız ulan. Ben de
<laughs> Sanki buradan döneceğiz Burak. on saniye diyor.
<laughs> Efe ölme. Saldırın. Saldırın ulan. Ya. Hiçbir şey adam.
Bir şey beceremiyoruz ha.
Ya o kadar çıldırarak saldırmıştım. Çıldırarak.
Ben seni çılgın yapacağım. Ya ben Colt olacağım ya da ben... Aa.
Efe Pino, Burak, Jeso.
Senin koltuğun sekiz, benimki yedi ama
Efe Penol. Burak Jesol.
Hesaplaşma açamıyorum.
Hesaplaşma değil, soygun aç. Sen Penol, Efe. Eee.
Tuvalete gelip geliyorum. Bekleyin bir dakika.
Bur Efe Jesse ol.
Çekmeyin ne sakın.
Ben Jesse'nin aksesuarı var.
Efe Colt olma, Penny ol.
Jesse daha, Jesse daha mı hızlı vur? Jesse'nin süper gücü, Jesse'nin
Efe!
durun ya. Koşun. Jesse'nin süper gücü
Geldim Efe.
Bana yardım edin.
daha çok.
Abi ben seni koruyacağım, merak etme.
Efe Penny ol, Penny. Efe beni dinle, çok iyi bir taktik buldum. Sen Penny ol, Burak Jesse olsun, ben Dinamit olacağım.
Efe bak. Hemen özür dilerim. Efe şu anda evet hayır deme rozetlerini açtım.
Nasıl?
Evet veya hayır diyebiliriz biliyorsun ya. Karakter yerinden.
Jesse'nin süper gücü daha mı?
Diyelim kod. Evet hayır. Yeşil.
Konuşmuyorlar beni.
Nereden arasam mı? Ben Efe'yi arayıp geleyim. Çevrim dışı diye yazıyor mu?
Yo, savaşçı seçiyorum.
Efe mi?
İnşallah Efe'dir veya Sadır. Arkadaşlar çok garip şeyler oldu.
Efe sen misin?
Benim.
Yaşasın.
Efe Penny ol.
Hazır ver, hazır ver Penny ol. Penny ol, hazır ver. Ya da P Ne?
Benim yok ki. Benim yok ki.
O zaman Jesse ol.
Benim benim yok.
O zaman Jesse ol.
Ben
Burak sen Penny ol.
Ama ben Penny'yi sevmiyorum.
yes.
Burak süper gücünü koyacaksın işte, adamın kalesine vuracaksın.
Benim telefonu babam alıyor.
Tamam Jesse olur musun Efe?
Süper gücü daha mı hızlı vursun yoksa daha mı çok vursun? Hangisi?
Daha çok vursun.
Tamam. O aksesuarı ayar. Bu muydu daha çok vuran? Herhalde buydu. Unuttum. Benim yok ki.
Hadi Jesse.
Ay, sessiz olmayı unuttum. Durun.
<laughs> İyi ki hazıra basmadım. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bölüm on iki Brawl Stars.
Ben
Neden?
Dinamitli şey. Dinamitli daha.
Piper vurdu yerden canım sekiz yüze indi. Burak ım deme seni ımlatırım oğlum. Oğlum sen hayırdır hıyardır.
Hadi.
Öldürdüm adamı.
Ben kalenin önünde gelenlere enfans yapıyorum. Aa, beni unuttunuz lan. Aa!
Hayır, daha hızlı vuruyor.
Ay ay. Şu anda daha hızlı vurmaya mı ayarlamışsın?
Yanlışlıkla ayarlamışım. Unuttum hangisi.
Boş ver.
Unuttum.
Saldırın.
Beni koruyun, yukarı gitmeliyim. Çok önemli.
Hayır El Primo Piper'mış.
Bunu pişirdim.
Serginin dalı.
Salak ya.
Korumayın. Serginin dalı.
Alın şunları. Aa, öldüm. Öyle deme Burak. Ha, helal aldınız.
Ben süper gücüm adamların kalesine vuruyor mu yoksa öldü mü? Ben ondan da hala tam emin değilim.
Burak vuruyor vuruyor.
Ölmüş. Buraya koymuş.
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor?
Ben de koyduğum yerde öldüm.
<laughs>
Süper gücümü koyduğum yerde ben öldüm.
Öldürüyorum.
Ben adamların kalesine vurdum da yüzde üç canı var bizim kalenin. <laughs>
Neden yerini sal.
Efe öldürebilir misin? Aa, ölümüne.
Seni görmek
Ayıyı mı öldün sen?
Evet. <laughs>
<laughs> Onu ben de gördüm de ondan dedim. Acaba gerçek mi? Çünkü Burak produr.
Oo!
Burak son atak.
Nasıl başardın? Hayır.
Yani arkadan ne olma.
Ya Piper aşağı gitmiş. Kaleye saldırmış.
<laughs> Biz de ben de tam süper gücümü atmışız.
Evet, çok da işe yaramaz.
<laughs> Ya tamam ya. Efe sen dinamit ol, ben ses olacağım.
Çekemiyorum.
Daha çok var.
Burak sen Burak sen dinamit ol, ben pen olayım ya.
Ben.
Böyle sıkıcı.
Evet ya. Ben oluyorum. Sen ol. Hazır ver. Ha doğru. Tamam sen hazır ver, ben olacağım. Olacağım, cidden olacağım.
Kalsın, tamam hazır verdim.
Verdin mi?
Efe hazır verme ha.
Efe hazır ver.
Tamam sen bir e, dinamitli ol ona göre. Hazırlayacağım.
Barlem seviye yedi ve altın barlem. Ve yapış yapış sıvı şeyim var. Ama ben bunun yerine bitkisel toniki seçiyorum. Can veriyor.
Evet biliyorum ben. Can bana.
Burak hadi.
Verebiliriz.
Hadi çocuklar.
Hadi Efe.
Yanlış şeye bak.
<laughs>
Yanlış.
Tabii ki de yanlışlıkla yanlış şeye basacaksın.
Bakın sıvı şey bu. Bu bizim canımızı dolduran bir şey.
Biliyorum.
Can dolduruyor.
Biliyorum.
Hmm. Abi labanako, şaklabana. Bak beş yüz beş yüz canım doluyor. Ay! Adamlarda da dinamik var.
Aprimo! Aprimo!
Artı beş yüz gücü.
Artı sekiz yüz gücü vuruşu.
Hadi süper gücüm doldu beyler. Adamların kalesine.
Ha?
Ya öldüm. Abi bir tek yapış yapış.
Adamı vurdum.
Ay, can doldurma şeyini kullanabilirim artık. Bir tane kaldı.
Daha çok biliyorum. Herhalde.
Hmm.
Hayır, benim süper gücüm orada ölmüş mü?
Hayır ben öldüm.
Hayır.
Ya neden beni korumuyor?
Attı ya. Oğlum seni koruyabilen osuruklu mal salak hayvan gerizekalısı yok. Saldırın yardım et Efe.
Deme deme.
Gel, Zeki de geldi.
Daha çok daha çok daha çok daha çok.
Sıkıysa gel lan. Sıkıysa gel lan.
Hayır, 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 hayır. Ya öldüm. Adamlar kalesinin bütün canını ben götürdüm.
Seni koruyor, seni. Seni kim?
Gomitatus. Gomitatus ne? <laughs>
<laughs> Bırak. Yetti lan push.
Gomitatus. Yeter lan puş oğlu puş.
Ben de süper gücüm defans yapalım.
<laughs>
<laughs> Adam süper gücüyle birlikte de
Tek olsa neyse diyeceğim.
Süper gücüyle.
Fare var.
Ha saldır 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 saldır. Saldır Efe saldır. Aldık, onu da aldım.
F.
Biri gidiyor, biri geliyor.
Susana.
Buradayım.
İyi, iyi.
Sıkıysa gel lo.
Vurabildiğim kadar vurdum abi.
Skisoslo. İkisine de vuruyorum lan bin yüz yirmi beş. Şimdi o benim baba. Kırk köşe kırk kenar.
Etmiyor, etmiyor, etmiyor.
Yüzde bir diyor.
Hayır.
Hayır. Yüzde bir diyorum.
Baylar üzülüşü çok kötüymüş.
<laughs> Özür diler gibi özür diler lan ben de.
Aksesuarı olan biri yok. Sadece aksesuarı var. Ben, benim kimin aksesuarı var?
Burak belli olma bak. Şu sana önerdiğim savaşçı olur musun Burak'cığım?
Bunun ne vurduğunu anlayamam. Daha çok herhalde.
Evet, önermeni bekliyorum.
Buranın
Sende yok mu?
Hmm, ne önereceksin?
Darle. Aa, varmış tamam.
ne, ne ben olayım ya? Ne ben olayım?
Bul.
Bir kez en sevdiğim karakter ben oldum.
Hazır.
Nane olayım mı?
Ol.
Nane sevdiğim karakter.
En sevdiği karakter var. Bitecek tam mı olacak?
Çünkü ben Nane'yi on iki var.
Anaş. Efe. Pes edelim mi? Adamlarda B var.
Hayır.
Yo adamlarda B var. Ben burada savaşçı boyla çatışacağım ama ölüyorum. O yüzden kaçacağım. Ay!
Yardım atışı.
Bali bali.
Yardım atışı.
Dur.
Lan saldırın. Hayır, o sana saldırın. Ben bir Burak yazıyorlar okuyayım. <laughs> Salak gibi savaşçı boya saldır. Hadi.
Ulti atacaktım. Ultiyi herkes biliyor.
Bu da gizemli. Bu da gizem. Şey yapıyor.
Savaşa!
Nasıl?
Ölümüne ölümüne. Bu attı ulti.
<laughs> Havada öldü.
<laughs>
Havada öldü.
Tomar. O Tomar değil mi?
Lan siz ne yapıyorsunuz?
Çekiyorum ben.
Hadi saldırın da sana.
Ne?
Öldüğüm adamın gelmesini istiyorum çocuklar.
Ya süper gücümü kullanırken ikide bir ölüyorum. Ya süper gücüm yok.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Ulti attım. Daha söyleyemedim. Hedefle golü.
Oğlum kırk bire doksan beş aradaki farka bakın.
Ben buraya geçebilirim. Bunu başarabilirim.
Tomar sekiz yüz kırk sekiz vuruşuyor.
Adamların kalesinin canını azalttı.
Hastanın oradaki köpeği.
Efe sen saldır, ben koruyorum.
Ben de.
Önüne geçtim. Saldırdın mı adamların kalesine?
İkinizi de öldürürüz lan. Aa, ben seni niye göremedim orada? Öldü. <laughs>
<laughs> Çok komik ölümler bunlar. Çok komik ölümler bunlar. Efe ben şuradaki iki mayını da patlatıp öleceğim. Ama ölmedim. Hayır saldırın. Ölme abi.
Artık tek savaşın.
Ya tam vuruyor çok.
Hadi saldır. Efe.
Abi ya. Hayır.
Ya tamam, kontrol atak gerçekleştiriyoruz, ne oluyor? Soygun savaş topu oynayalım.
Hayır.
O zaman ödül avı oynayalım.
Ödev çok zor.
Olsun, hep, hepiniz benim yanımda kalsın. Burak ikiye bir yenildin lan, ödül avı diyoruz.
Bana ne? <laughs> Başka şey. Boş. Tamam tamam. Savaş topu, savaş topu.
Ben söyledim Bakın.
Uzaktan vuran, uzağa vurabilen karakterler. Mesela Efe Piper olabilir.
Evet. Kırmızı görevim var çünkü.
<laughs>
Ve Piper çok uzağa vuruyor.
O gün
Ama kıyafetsiz Piper.
neden?
Ne bileyim canım istedi.
Tamam.
Ya.
Kıyafetsiz.
Hazır.
Kıyafet, miyafet yok direkt. Ha, ha.
Hazır ver Efe çabuk.
Ben gene şey yapacağım için beni bot oynatacak.
Neden?
Tuvaletimi yapacağım.
He doğru. Tuvaletini mi yaptın?
Oyundan çıkmam gerek o yüzden beni bot oynatacak.
Ben size can basacağım.
Ben öldüm. <laughs> Ben oyundan çıktım. Neden ben ışığı kapattım çünkü
Ben daha çok.
Ben öldüm. Burak öldü ünvanı bize kadar geldi be çoklar mı kardeş? Kardeş vuruşu.
Sakın trafik lambasını dışarı oraya şey yapmayın. Elinizi koymayın. Trafikten çıkabilir. Sonra çıkabilir. Ha. Bir adam ellerini o da indirdim abi.
İndirdik abi. Efe can.
Hayır.
Efe ben atayım ya da sen at tamam.
Ben atacağım. Frene.
Efe bundan sonraki golü ben atayım.
Gel gel.
Ben bir Burak'ım olan kişi aldı. O kim lan? Hayır öldük.
Ben bir Burak oynatan kişi ben değilim. Bot.
Oyun, tabletimde kaç oyun kaldı biliyor musun? Bir, o da Brawl Stars. Başka oyun kalmadı. Çok güncelleme güncelle. Bu küçük. Küçük kim?
Pucu benim.
Bu süper. Süper gücüm dolu.
Benim do nereden bildin lan?
Dan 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 dan
Pıç.
dan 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 dan
Tam Tony Sipo. Saldır şu sala Efe.
dan Bal da
<laughs>
O ama kim?
Er, Efe bir yanıma gel, bir şey yapacağım. Öldün.
Süper gücüm oldu.
Ben bir Burak'ım yazan kişi.
Bot.
<laughs> Gol attı.
Süper gücüm doldu beni.
Dur yanıma gel. Yanıma gel.
O sırada ben değilim. Bot
Bak canımız doluyor. Al can. Fazladan can. Hadi be.
Kullanıldı mı?
Kullanıldı.
Yok kullanılmadı.
Uzatmalara kaldık. Hadi ben bir Burak yazan kişi. O gol at. Hayır.
Sen çift hesaplaşma oynuyoruz.
Ben geliyorum. Burak Burak. Artık Burak olacak. Geliyorum, sakın çıkmayın.
Hikayemi anlatayım. Bir hikaye anlat. Kendi hikayemden birisi. Bir gün Brawl Stars'a girmiş çift hesaplaşma olmuş. Colette ve Gale çift olmuşlar.
Efe hazır ver. Efe. Efe sana bir şey söyleyeyim mi? Boş yapma. Boş yapma, çay yap. Efe kapattın mı?
Yok.
Neden ses gelmedi? Az önce.
Ben konuşmadım.
Sen konuşmayınca ses gelmiyor değil.
Selam ver. Hayır.
Abimin intikamı! İntikam!
Ronaldo'yu öldürdün.
<laughs> Son saniyede çeli pompalısıyla küçük bir vuruş yaptı.
Efe kalktı topu. Topu Efe kalktı.
Efe canı azalınca söyle, can basabilirim.
Hmm.
Kendime bastım bile. He.
Ronaldo'yu öldürdüm. Ölüm nati, ölüm nati, ölüm nati, öldüm nati.
Öldüm Burak, saldır şuna. Öldüm Nati.
Efe! Ben yaptım, sen de yap.
Ya süper düşman.
Beni bekleyin.
Ben süper gücümü atacağım.
Beni bekleyin.
Hadi be.
Ya destek atışı yapıyordum.
<laughs> Öldük oğlum sana da.
Destek süper güç atışı hem de. Süper destek.
Canı az olan Burak'cığım. Tam sana can basıyordum, öldüm kardeşim, hakkını helal et. Ya oha Efe ya.
Pikachu. Öyle yazmıyor mu orada? Aa! Ölümün adi. Ölümün adi.
Burak arkadan destek atışı yaptık.
Hayır. Hmm.
Bana at.
Ben benden alayım. Sus sus.
Agah ben. Agah şey daha.
Sus.
Artık
Aa öldüm mal.
Hmm.
Salak.
Boş yere süper gücümü attım.
gideceğim.
Burak saldır. Hayır. Ronaldo gol attı.
Her şey senin suçun, tam dalıyordun. Doğuyordun.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Hiç kazanamadık.
Evet.